Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Kaptan Tsubasa Ace yeni haberleriyle karşınızdayım. Şu anlık elimde sadece bir tane görsel var. O da karşınızda olan görseldir. Ne yazdığını ne olduğunu hiçbir şey bilmiyorum ama yarın saat on civarlarında Tsubasa Ace Çin versiyonu beta şeklinde tekrardan karşımıza geliyor. Bildiğiniz gibi birkaç ay önce de ben iki tane video yüklemiştim Ace ile alakalı. Oynamıştık yani, çıkmıştı sürümü. Ve evet, yeniden tekrardan karşımıza geliyor. Bu şekilde bakalım görelim ne yapacağız. Hesaba girebilecek miyiz? Yani Çin hesabı falan problemli işler bildiğiniz gibi. Ben eskiden kanalın en popüler videosuna bakarsanız orada Çin serverını basmıştım işte. Orada diyordu ki işte Çin numarası falan, telefon numarası lazım Çin'e, Çin'de olan. Onlarla işte kendi aklımca onlarla anlaşma yapıp numaralarını falan şey yapacaktım, girecektim, hesap oluşturacaktım. Ama maalesef olmadı. <laughs> Çok güzel bir videoydu. En sevdiğim videolardan biridir. Evet, şu anlık sadece bir tane görselimiz var. O yüzden oyuna geçelim. Evet, bayağıdır girmiyordum bu arada. Fark ettiyseniz. Ödülü al. Bakalım ne var ne yok. Matsu var. Matsu bizde full müydü dayı? Bakalım bir. Bir dakika, takıma Matsu koymak istiyorum. Sikerim. Eyvallah. Açılmadı mı lan hala Dream League? Tamam kardeşim. Açılmamıştır muhtemelen. O siktir lan, açılmış. Da kimin yararına, kim oynuyor ki hala bu oyunu bilmiyorum. Ama vardır herhalde oynayanlar. Bakalım. Bize Ronaldo'ya hiz lazım amına koyayım. Ronaldo'ya hiz lazım. Şöyle şunları yenip biraz şey atlayalım. Ananı sikeyim. Ayda işe yaramadı. Maça girdik. Amına ke demek istiyorum sayın seyirciler. Hemen iki tane atıp yollayalım bu rakibi de. Amına koyalım yani, bildiğin amına koyalım yani, o derece diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Hemen hızlı hızlı üç tane tak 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 basıp gönderelim.
İşte kuzu kuzu geldin bebeğim dediğim anda. Aylakina laylakina. Visible benda hevamın ey. Ah pişti teyar bra dünya hava. <laughs> Oğlum ne yapıyorum amına koyayım ya. Bava bava tanem çıkara tane az kuzi tane. Az kuzi ne bilmiyorum ama hemen atalım golleri. Takashi Sawada amına koyuyor bildiğin. Takashi Sawada topu kaptırmadı. Tsubasa, Tsubasa, Tsubasa amına koyuyor resmen. Uzaklardan bir tane Doraivu şutu diyor. Takasugi gidiyor. Kaleci Tsuji bir sik yapamıyor. Big Baby. Vay. Oğlum bir şey diyeyim mi? Çok seksi bir isim. Big Baby ne amına koyayım. Senin harbi ismini <laughs> sikeyim. Hop Pierre'le atacağım. Amına ke Pierre. Pierre Saint Germain amına koyayım. Pierre, Pierre, Pierre. Big Baby'nin amına koyuyor resmen. Ya bakayım oğlum. Nita, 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 Nita. Nita attı çalımın odaya. Nita, Nita, Nita. Amına koyuyor. Big Baby oluyor sana. Sick Baby. Oha lan kafiyeye bak. Tamam. Ananı sikim saymadın değil mi? Saymadın değil mi? Saymadın değil mi? Yo saymış amına koyayım. Ne bu tantana öylesi kardeş? Bir dakika bir bakalım Matsu full mü? Ananı sikim fullmüş. Rus bu çocuğu. Ama ben yine de transfer atmak istiyorum. Nerede daha fazla banner şey var? Aa, banner'dan galiba herkes burada. Tsubasa transferine bir bakalım. Şimdi burada son iki, üç, dört iki Tsubasa'ya atıyoruz o zaman. Niye bilmiyorum ama sikimizde de değil yani, atacağız. Ya da harbi neden boşuna transfer atıyorum ki amına koyayım. Big Baby, Big Baby. Gelsin bakalım. Orospu çocuğu buradan bile star vermiyor.
Hmm. Siktir git, almayacağım amına koyayım. Hmm. Ah pişti yar. Oğlum niye böyle atıyorum ki? Böyle transfer atmanın heyecanlı kalmıyor da transferin heyecanlı kaldığını kim söyledi? Ah pişti yar. At bakalım. Bir tane eser çıkarayım yeter bana be. Yani illa şey olması lazım değil. Hmm. Ananı sikeyim yani. Amına koyarım. Ver de işte amına koyayım. Bizi uğraştıracağım mı dayı? Ha şöyle. Az siktir Matsuyama'yı verdi. Anneni sikeyim. Neyse siktirsin gitsin. Atmıyorum da. Oyunu oynayanlar var harbiden de. Onlara buradan selam olsun. Ege ta Ege takip diyor okuyorum ben bu adamı. Ne diyor? Ege tek garip. Ege niye tek garip? Ben de geleyim iki garip olalım amına koyayım. Ege iki garip ol. Çin versiyonu çıktığı zaman Ege iki garip diye hesap oluştur kardeş. Şimdi ne yapacaktık? Ben de bilmiyorum. Bizde altın ayakkabı var. Max'mış. Takımda Max olmayan kim var dayı? Max. Zaten Max olmayan biri varsa ben de amuma koyayım yani. Oğlum kimseyi de kullanmak istemiyorum. Neyse siktir edeyim. Güçlü bir rakip ver bana şimdi. Hmm. Şu fakir fukaraları mı vereceğim bana? Hmm. Ya siktirin gidin konuşmayın amına koyayım. Hayda bir dakika.
Neyse sorun yokmuş. Komşu fight diyelim. Biz bu işe komşular kendi aralarında kavga etsinler. Bizim benim hiç sikime de değil yani. Çok da yaramda yani. Ha şimdi güzel bir rakip gelmiştir umarım. S S Shadow amına koyayım. Kalesinde Matsu var. Matsu diyorum amına koyayım. <coughs> Matsu diyorum. Morizaki var. Takasugi. <coughs> Chest block. Robust build. <laughs> Ah pişti teyyar. Başladık mı dayı? Gazamız mübarek olsun diyelim. Bismillah. Hop. Ananı sikeyim. Helal lan. Ananı sikeyim. Kaltsların kapışması olacak diyecektim. Oğlum yanından geçme orospu çocuğu. Yedik galiba. Ananı sikeyim. Tut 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 tut. Helal aslanım. Alın topu bizden biri bizden biri. At bakayım oğlum. Helal mükemmelsin. Ananı sikeyim boşa çalım. Orospu çocuğu. Sen pas mı at? Helal. Oğlum Kaltz her planımızın amına koyuyor bildiğin. Gönder bakayım evladım. Biz de vururuz amına koyayım. Değil mi? Biz de pompa ke. Bizden devam ke sektirir Morizaki ve amına koruz yani. Ne? Siktir lan. Ya siktir. Takeshi insan yerine saymıyor.
Nasıl oluyor ben de anlamadım da. Helal lan. Vaktinde bloğa bastık da gol bu. Anneni sikeyim. Uzun zamandır kaybetmemiştik de ha. Ya orospu çocuğunu siktirin oyundan yollayın amına koyayım. Bizim bizim orospu çocuğu ne yapıyor? Senin ananı sikerim orospu çocuğu. Gel lan buraya. Ne oluyoruz dayı, ne oluyoruz? Nakaya bizim orospu çocuğu niye böyle yapmıyor? Siktirin gidin, oynamıyorum ben bu maçı. Sikerim, saymıyorum. Nerede çıkış butonu? Çıkmak sikerim lan, çıkmak istiyorum ben bu maçtan. Dayı çıkar beni bu maçtan. Panik atak geçiriyorum. Ya Tachibana nasıl şey yapıyor amına koyayım? Al. Bizim orospu çocuğu niye alamıyor? Al al amına koyayım. Ya sektör git amına koyayım. Oğlum vursana oğlum vursana. Tsubasa kullanan kimse kalmamış. Şunu fark ettim de. İşte bir beraberliği oynasak güzel oldu. otuz bir numaralı formasıyla Tsubasa Ozora. Dehşetül vahşet bir şey. Amına koydum. Amına koydum. Orospu çocuğu Nakayama. Alsana Takeshi'yi, alsana amına koydum çocuğu. Nereye atıyor? Siktir lan. İyi verdik maçı yani. Zaten ligde birinciyiz. Sonuncuya kaybetsek ne olur, olmasak ne olur. Saymıyorum ben maçı, sikerim. Tamam biz kazandık. Kazanmış gibi sayıyorum kendimi. Bak rekor falan kırmışız. Uzun zamandır oynamıyorum diye kaybettik yani. Yoksa kazanırdık. Evet. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yarın, yarın beklemede olun. Yarın mükemmel şeyler yapacağız. Yarın beta A C Çin versiyonu çıkıyor.